Değerli bonsai dostları, hazırlamış olduğum bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin.
Merhaba değerli bonsai dostları. Bugünkü konumuz çok ilginç bir konu. Özellikle kanalıma, bazen Instagram'a gelen bu soru aslında toplumun değil, dünyanın %10'unun sorduğu bir soru. Bonsai sanatı gerçekten zalimlik mi? Ve bizler aslında ağaçlara işkence mi ediyoruz? Bu videomda bu konunun detaylarına ineceğim ve size aslında gerçeği doğru şekliyle anlatmaya çalışacağım. Birçok insan bonsai'nin yapım aşamasında geçen bir takım işlemlerin zalimce ve ağaca işkence yapıldığı konusunda düşünceye sahiptir. Aslında bu adı üstünde bir düşüncedir ya da fikir sahibi olmaktır. Buradaki önemli olan kısım ise bilgi sahibi olmaktır. Örnekteki ağaçta bile işkence olarak tabir edilen tel ve tellerin diğerleriyle yapılan bir takım uygulamaları görmektesiniz. Peki bu düşünce hangi sorularla başlıyor? Bunları tek tek bir sıralayalım. İlk soru, neden ağaçları saksıda yetiştiriyorsunuz? Bitkilerin saksıda kültüre edilmeye başladıkları zaman Mısırlılara kadar dayanır. Amaç bitkinin normal olarak doğadan farklı olarak saksı içinde kültüre edilmesi, daha kontrollü bir gelişmeyi sağlaması adına ve ağacı daha rahat gözlemlemenin dışında bir de ağacın bizle beraber doğadan farklı olarak bize ait mekanlarda daha kontrollü bir şekilde yaşamını devam ettirmek için saksıda kültüre edilme işlemi yapılır. Çünkü hem ağacı daha rahat gözlemlersiniz, hem gerektiğinde bir noktadan bir noktaya taşırsınız, hem de normal olarak doğada yetişen ağaca göre çok daha uzun süre saksıda onları kontrollü biçimde geliştirebilir. Doğanın bir takım fiziki sert şartlarında hep bir noktaya sabit kalmış olan ağaçta hareketlilik kazandırarak istediğimiz şekilde kontrol edebilme imkanını yaratmak için saksıda ağaçları yetiştiriyoruz. Neden köklerini buluyorsunuz? Neden köklerini buluyoruz? Çünkü kökler saksı içinde devamlı olarak hareket halinde besin ve su ararlar. Bu hareketleri aşağı ve yanlara doğru. Bir süre sonra kökler o kadar çok uzuyor ki saksı tabanının altında kuş yuvası tabir ettiğimiz bir oluşum başlıyor ve kökler iç içe girerek kendilerini boğmaya başlıyor. İşte bu yüzden kökleri buluyoruz. Peki şöyle bir soru geliyor. Doğadaki ağaçlar ne yapıyor? Aslında doğadaki ağaçlar da benzer hareketin aynısını yapıyor. Tabii gidebileceği noktaya kadar. Kökler yine su arıyor, besin arıyor ve bu bağlamda her yere yayılıyor.
Ama bazen bulundukları ortamda su kanallarına ya da kaya gibi noktalara denk geldiklerinde eğer kayayı delebiliyorlarsa, ki köklerin ucunda börk denilen bir kısım var. Bu matkap ucu gibi çalışır. Fakat eğer bu delme işlemi gerçekleşmezse kök hemen farklı bir yolda gelişmeye devam ediyor. Gelişiyor ama gelişirken de aynı şekilde doğada toprak altında bir takım problemler yaşayarak fiziksel yapısını kaybediyor. Yani aslında biz saksıdaki ağaçların köklerini budayarak onlara çok daha büyük bir fayda sağlıyoruz. Çünkü yeni ve sağlıklı kökler geliştiriyor ve bunu tekrar tekrar yaptıkça daha sağlıklı ve daha güçlü bir kök sistemine sahip oluyor. Bir diğer soru, neden gövdelerine o telleri bağlayıp şekil veriyorsunuz? Evet, bu da güzel bir soru. Ağacı estetik olarak kontrol etmek amacıyla telleri sarıyoruz. Fakat bu teller ağacın üstünde kalmıyor. Zaman içerisinde gövdeyi bozma olasılığı olduğu için telleri çıkarıyoruz. Eğer dal görseldeki gibi konumunu koruyor ise teli çıkartıyoruz ve bir daha sarmıyoruz. Ama korumuyor ise belirli bir süre bekledikten sonra tekrar telleyip tekrar teli çıkartıyoruz. Bu işlemi aslında diş tedavisi gören çocuklar için de düşünün. Dişlerin ağız yapısında, çene yapısından farklı gelişmesini düzenlemek için diş hekimleri basit bir yöntemle dişleri tellerler ve istenilen yapıda kontrolü sağlarlar. Daha sonra da bu teli çıkartırlar. Aslında yaptığımız işlem bu. Ama diyeceksiniz ki insan olarak bunu yapıyorsunuz. Doğa daha farklı bir şekillendirme yöntemi çizebiliyor. Bizim telle yaptığımız şeyi rüzgarın etkisiyle ağacın üzerine düşen herhangi bir dal, kaya parçası ya da dalın bulunduğu noktadaki, özellikle yamaçlardaki ağaçlarda bunu çok rahat görebilirsiniz. Bulunduğu yamaçta kayaya dallar denk geldiği zaman ya o bölgeyi kendileri kurutuyorlar ya da o bölgede yükselmeyi tercih ederek dayandıkları dayanak noktasına kadar o şekilde kalıyorlar. Kısaca aslında bizim tellemeyle yaptığımız şey işkence gibi görünse de doğa da aynı işlemi birebir ağacın üstünde uyguluyor. Tek farkı biz onu kendi isteğimize göre şekillendiriyoruz. Ama unutmayın ki doğa da bir ağacı gene kendi isteği doğrultusunda şekillendirir. Bir diğer soru da şu. Neden ağaçları buduyorsunuz? Doğadaki ağaçları kimse budamıyor.
Evet, güzel bir soru. Aslında doğa kendi budamasını aynı bizim yaptığımız gibi yapıyor. Sadece siz şu anda saksıda kültüre edilen bir bitkide yapılan uygulamayı görüyorsunuz ki bunu doğada gözlemlemeniz zor. Peki nasıl oluyor bu iş? Ağaçlar bünyelerinde bulunan oksinler sayesinde hem ensel olarak hem de boysal olarak ne yazık ki sonsuza kadar gelişme eğilimi gösteren canlılar. Peki bu gelişimi nasıl sağlıyorlar? Tabii ki suyun, besinin ve ışığın sayesinde. Eğer ağaç bulunduğu ortamda, ki bu doğaysa, yeterli besin ve su almadığı zaman bu sefer o bölgeleri kendini otomatikman kurutarak koruma altına almak zorunda. Yani kısaca kuruyan bölge budanmasa bile zaman içerisinde yağmur, odun kurtlarının saldırısıyla o kısımlar sürekli olarak düşüyor. Fakat siz bunu aslında gözlemlemiyorsunuz. Gözlemlediğiniz şey sadece bonsailerin şu ellerinde makasla yaptıkları işlem. Budama. Ağacı budayarak aslında ömrüne ömür katıyorsunuz. Çünkü her yaptığınız budama hem ağacın suyu kullanma konusundaki avantajını hem de besini kullanma konusundaki avantajını sağlar. Özellikle doğada değil ama tarlalarda yetiştirilen, daha doğrusu bahçelerde yetiştirilen meyve bitkileri verimlerinin artışı için düzenli olarak budanırlar. Çünkü ağaç eğer sürgünsel olarak uzarsa meyve verimi az ve düşük olur. İşte bu kültürün aynısı saksıda kültüre ettiğimiz bonsai için de geçerlidir. Bu yüzden onları sürekli olarak buduyor. Lakin su ve besin konusunda asla eksik bırakmıyoruz. Bu da onların güzelce geliştiğini gösteriyor. Örnekte gördüğünüz ağaç saksıda kültüre edilse de geliştiğini ve aslında bakımının hoşnut olduğunu size yaprak canlılığından ve şu anda gördüğünüz gibi benim budadığım bu güzel gelişmekte olan sürgünlerinden veriyor. Eğer bu işlemler benim ağacıma zalimlik gibi görüyorsa ağaç zaten buna ters tepki gelir, kurur veya ölürdü. Ama aksine o bundan hoşnut ki gördüğünüz gibi sürgünleri sürekli olarak gelişmekte ve ben de bu budama işlemini onun ömrü hayatı boyunca yapacağım. Bu onun doğadaki yapısına göre saksıda çok daha uzun yıllar yaşamasını sağlayan bir teknik aslında. Bir diğer konu, bonsailerinize ne kadar az su veriyorsunuz? Onları susuz mu bırakıyorsunuz sorusu. Aslında aksine biz bonsailerimize doğadaki ağaçlara oranla çok daha fazla su veriyoruz. Neden mi? Çünkü doğadaki ağaçlar köklerini toprak içine yayarken suya doğru yönelim yaparak su neredeyse oraya giderler. Su azaldığı zaman kökler yeni su aramak için sürekli toprağın altında hareket halindedirler.
Ve genelde bunu ya yeraltı su kaynaklarından ya da yağmurun yoğun olduğu dönemlerdeki toprak altında bizim görmediğimiz ama köklerin çok rahat bulabileceği su kaynaklı ya da suyun potansiyel bulunduğu noktalarda köklerin bu suyu kullanma avantajı var. Ama saksıdaki bitkilerde tam tersi, bakıcısı ona su vermez ise bunun yaşama şansı çok düşük. Bu yüzden biz normal olarak ağaçlarımızı normal bitkilere oranla da daha fazla suluyoruz. Hatta bazen yaz aylarında günde 3 ya da 4 tekrara çıkardığımız bir sulama rejimimiz var ve asla az su vermiyoruz. Yeterince ve kararınca sulama yapıyor. Fazla su vererek ağacımızın köklerini rahatsız etmiyor. Az su vererek de gelişimini yavaşlatacak düzeye indirgemiyoruz. Bir şeyin ne kadar fazla ise azı da o kadar zarar. En doğrusu kararında sulama. Bir diğer soru ise bonsailerinizi neden az gübreliyorsunuz? Doğadaki ağaçlar toprak içindeki makro, mikro ve iz elementleri kökleri vasıtasıyla arayarak bulur ve bünyelerine yararlı hale getirip bunu kullanırlar. Fakat bazen toprağın yapısındaki bozulma doğadaki ağacın bu besine ulaşmasını ya da elde etmesini zorlaştırır. Bu da doğadaki ağacın gelişiminin yavaşlamasına, hatta ölümüne sebebiyet verir. Lakin bonsai sanatında bizler neredeyse 12 ayın tamamında uygun besleme, yani gübreleme ile ağacımızın sonsuza kadar yaşaması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ve bu gübreler gelişme aşamasında yoğun, durağan olduğu uykuya geçtiği dönemlerde ise biraz daha az olarak verilerek istedikleri ve işin doğrusu daha çok ihtiyaç duydukları özellikle azot, fosfor, potasyum gibi temel makro elementlerin dışında diğer bir yaşamsal faaliyet olan demiri destekleyen ya da magnezyumu destekleyen gübreler vererek onların olabildiğince sağlıklı, olabildiğince daha güçlü olmasını sağlıyoruz. Eğer doğadaki ağaç kendisinin hastalıklara karşı direncini sağlayan makro ya da mikro elemente erişemezse hastalanması kaçınılmaz ve kendi kendini ne yazık ki koruyamayabilir. Ama biz ağaçlarımıza doğru besin vererek onların sağlıklarını koruyacak nitelikte sağlıklı gelişimlerini sağlayacak oranda gübreleme yapıyoruz. Eğer ki ağacımızda bir rahatsızlık görüyor isek doğadakinin aksine gerekirse ilaçlama yaparak ağacımızın yine yaşamsal faaliyetini sürdürmesini sağlıyoruz.
Konuyu kısaca özetlememiz gerekirse, bonsai gerçekten zalimlik mi? Ya da biz ağaçlarımıza işkence yapıyor muyuz sorusunun cevabını örnekleriyle vermeye çalıştım. Bakınız, biz aslında insan olarak doğayı taklit ediyoruz. Doğa bir bitkiye nasıl tepki veriyorsa aynı tepkiyi biz suni olarak uyguluyoruz. Eğer ağaç gerçekten bundan rahatsız olsa dediğim gibi ya kuruma yapar ya da ölerek buna yanıt verir. Lakin unutmayın, yanımdaki çalışmam 9 yıllık, bu ise henüz 2 yıllık bir çalışma. Üzerinde hala telleri var ve eğer bundan hoşnut olmasaydı veya bir hoşnutsuzluğu olsaydı buna iyi ve olumlu bir cevap vermezdi. Ama gördüğünüz gibi gayet sağlıklı ve gelişimini sürdürüyor. Ve inanıyorum ki yıllardır bu ağacıma baktığım gibi bu ağacın da zaman içerisinde aynı onun gibi gelişmiş ve güzel bir ağaç olacağına inanıyorum. Biz işkence ya da zalimlik yapmıyoruz. Şöyle bir örnek de vermek istiyorum. Bu benim yanımda gördüğünüz ağaç neredeyse 2008-2009 yıllarından beri benimle beraber. Aksine bonsai sanatının Asya'daki örnekleri neredeyse 1000 yıllık ve 1000 yıldır saksıda yetiştirilmekteler. Eğer gerçekten bu ağaçlara zalimlik yapılsaydı onlar 1000 yıl yaşamayacaktı. Lakin doğadaki örnekleri belki 100 yılda sınırlı kalıyor. Çünkü doğa bizim onlara davrandığımız kadar nazik pek davranmıyor. Dediğim gibi insanoğlu doğayı kirletme konusunda çok başarılı. Ama bir insanoğlu var ki doğanın devamlılığını ve yaşadığı çevre olan doğanın varoluşunun sebebi olduğunu bildiği için ona en iyi şekilde davranmaya çalışıyor. Bonsailer dediğim gibi doğanın bir parçası. Onları biz şekillendiriyoruz ama yaşamaları için inanılmaz sabırlı ve özverili davranıyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi gerçekten zalimlik değil, aslında onların yaşaması için kendi ömrümüzden, kendi zamanımızdan vakit ayırıp onlara bakım yapıyoruz ve onları çocuğumuz gibi de görüyoruz açıkçası. Çünkü onları daha sonra miras olarak bir başka bonsai dostuna bırakacağız. Bu videomda olabildiğince bu konuya değindim. Bunun dışında farklı konulara da zaman içerisinde değineceğim. Lütfen kanalıma abone olun ve beni takip etmeye devam edin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve sağlıkla kalın.
Sabır ve özveriyle elde edilmiş, yıllara yıllara meydan okumuş bir ağaç. Ve güncel 2020 yılındaki sergiye ait aynı ağacın görseli. Ve şimdi de yan yana ikisini bir arada görelim. 1934-2020, 84 yıl ve bence çok çok daha öncesi var. Çok yaşlı bir ağaç.